İşgalci İsrail yeni bir el koymaya hazırlanıyor. Ma'ale Adumim Yahudi Yerleşim Birimi Konseyi'ne bağlı Yerel Planlama Komitesi 14 Şubat'ta E1 planını müzakere edecek. Peki bu plan nedir? Bu planla işgalci İsrail, Kudüs'ün doğusunda bulunan Ma'ale Adumim Yahudi Yerleşim Biriminin batısında yaklaşık 12 kilometre karelik bir alan üzerine yeni bir yerleşim birimi kurmaya hazırlanıyor. İşgalcinin el koymaya hazırladığı bu alan, Kudüs'ün Ettur, Anata, Ebu Dis, Eizeriya beldeleri, Bedevi yerleşim yerleri ve Babu Şems kampı gibi Filistinlilerin sahip oldukları toprakları kapsıyor. Aslında işgalci İsrail bu planı 1994 yılında hazırladı ve 1997 yılında onayladı. Ancak uluslararası baskı sebebiyle bu işgal planı 2009 yılında donduruldu. ABD'nin Kudüs'ü işgalci İsrail'in başkenti olarak tanımasıyla başlayan yeni gelişmelerden güç alan işgalciler, bu planı ve yeni yerleşim birimleri kurmayı tekrar müzakere etmeye başladı. İşgalci İsrail bu planı hayata geçirerek Ma'ale Adumim Yahudi Yerleşimci Biriminin sınırlarını genişletmeyi, buraya yeni bir sanayi bölgesi, 10 işgal oteli ve 400 yeni Yahudi yerleşim birimi kurmayı hedefliyor. İşgalci İsrail bu şekilde toprakların asıl sahibi Kudüslü Müslümanların mahallelerinin ve köylerinin genişlemesini engellemeyi, Batı Şeria'yı iki parçaya ayırmayı ve Kudüs'ün doğusunu parçalayarak Kudüs'ün Filistin devletinin başkenti olma ihtimalini sona erdirmeye çalışıyor. Kudüslülerse işgalcinin tüm bu planlarına rağmen topraklarına sahip çıkmaya ve işgal karşısında direnmeye devam ediyor.